Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün akşam aldığımız kalıbın e, hızlandırılmış videosunu çekmişiz. Yanlışlıkla normal video çekmeyi unutmuşuz. O yüzden buraya ses kaydıyla video giriyoruz. E, şu anda kalıbın çıkartma videosunu izliyorsunuz. Bu kolay bir şey değildi bizim için de. Ön tarafta hem çamurluk hem alt tarafın tampon kısmı hem de kaput tarafının neredeyse yüzde altmışı çıkartmaya uğraştığımız için bizim için zorlayıcı bir süreç oldu. Şimdi normal videoya geçiyoruz. İyi seyirler.
Şimdi sizi ben aynı şekilde şuradan alayım. Şöyle düşürmeden becerebilirsem. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Altına bir destek koydum hemen ama bunu yüzüstü çevireceğim. Kalıbımızı almışık. Orada görünen yüzey dalgalanmalarının yüzde doksan dokuzu burada yok. Neden? Çünkü biz ona göre yaptık. Orta çizgisi burada. Atladığı yer orada. Far boşluklarımız gayet nice and mükemmel. Buradan biraz etrafı pisletelim değil mi? <laughs> Şu an tam soyduğum yerde ortadaki atnalı var ya. Orası. Oğlum çok güzel duruyor lan. Arkadaşlar ben bu kadar beklemiyordum kendimden. Yani şurada ufak bir diş var. O dişin bile kalıbını doğru dürüst almışız. Helal olsun bize. Bir önce göstereyim. Geniş açıdan bir çıkalım. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şu bölüm kaput. Şurası. Kaputun ortasında bulunan iz. Burası çamurluk. Azıcık geniş açıda gireceğiz biraz daha. Burada tık tık iniyor. Yani keskin inen köşe. Burası farların yanındaki boşluk. Buralar tamponun altındaki iki tane boşluk. Şöyle bir. Burası da iki. Böyle durduğuna bakmayın. Burada tam bir boşluk var. Burası atnalı işte. Burası Muhammed'in canım kardeşimin elleriyle yaptığı. Şu tam parmağımın ucundaki şu oval kısım. <laughs> Yani bunu burada böyle görüyor olabilmek mükemmel bir his. Allah dileyip de yapmaya çalışan herkese bunu nasip etsin. Gelelim modelin durumuna. Modelin durumu çok işler açıcısı değil. Bunlar şimdi böyle birkaç hafta kuruyacaklar. Şunlar falan. Şu anda bunlar böyle patır patır dökülebilecek haldeler. Bunlar böyle kuruyacaklar arkadaşlar. Sonra bunları ben düzgünce zımparalayacağım. Çünkü modeli de elden çıkartacağız. Model bize gereken e, doneyi verdi. Modelin bu tarafına da bir kalıp daha alacağız. Size bu arada modeli şöyle bir gezdireyim.
Bunun için ayrı bir video çekeyim hiç bölmeden. Evet arkadaşlar, demin ön gösterimini izlediğiniz kalıp şu anda burada. Bu Bugatti'nin e, yolcu tarafındaki kaput kısmının kalıbı. Tamamıyla dün akşam ellerimizle aldığımız bir kalıp. İçinden ürünü nasıl alırız bilmiyorum. Belki kalıbı böleriz. İşte artık oyuncak bir iş yani tamamen. Nasıl istersek öyle yapacağız. Burada şoför kapısı ve yolcu kapısı olarak iki tane kalıbımız da hazır. Şimdi burayı kalıbı alıyorsun. Macun yüzeyden doğru dürüst altyapısını hazırlamasın, hazırlamadan kalıp alırsan yüzeyin böyle çıkıyor. Bu hiç problem değil. Bu şimdi böyle bir iki hafta kurumaya kalacak. Nadasa bırakacağız. Sonra bunu tekrardan düzenleyip modeli elden çıkartacağız. Bu kururken buranın kalıbını alacağız. Burası da bozulacak. Sonra burayı da bırakacağız. Şöyle bakın göstereyim size. Burayı da bırakacağız. Kurumaya kalıbını aldıktan sonra en son bir önceki kalıpta bakın buraya almıştık. Burası hala şu anda kuruma aşamasında. Sonra bu çamurluk var. Karşı çamurluk var. Tavan var. Bir de tabii arabamızın daha henüz yapamadığımız spoiler kısmı ve arka kısmı var. Bu arabanın arkası mükemmel duruyor. Bilinen bütün arabalardan bence daha iyi duruyor. Şöyle göstereyim. Düşüyordum. Tavanda biraz daha macun işleri var. Ama sorun değil. Şu, şu parlamalar çok hoşuma gidiyor. Gelelim kalıba. Şimdi bizim kalıbımız dünyadaki en amatörce alınan kalıp. Bu videonun altına da eğer paylaşırsak yazacaklar. Ya kardeşim kalıp böyle mi alınırdı? Şöyle mi yapılırdı? Şurayı şunu yapsaydınız, buraya bunu yapsaydınız. Arkadaşlar öyle ya da böyle. Şu anda ben evimin çatısında Bugatti Chiron yaptım. Sonra bunu önce betondan yaptım. Sonra birinci beton kırıldı. Hatta pardon, önce strafordan yaptım. Sonra straforu yukarı taşıdık. Beğenmedim. Betondan yüzeyini düzeltmeye çalıştım. Beton derken bildiğin çimento artı kum. Sonra onu da beğenmedik. Arkaya taşırken kırdık. Sonra gittim ben ne yaptım? Üç boyutlu yazıcı aldım. Üç boyutlu yazıcıyla yüzeyleri çıkartmaya başladım. Teker teker demin arkada bir ton turun tam turunu attığımız arabayı yaptım. Plastikten yaptım. Bir sefer kırıldı, parçalandı. Bir sefer daha yaptım. Bu sefer buraya getirirken şöyle sabit bir plan kurayım hemen burada size. Başınız dönecek yoksa izlerken. İkinciye plastikten yaparken, yani üç boyutlu yazıcıyla yaparken artık dedim ki bunu sağlamlaştırmak lazım. İşte cam elyaf ve polyester reçine kompozitini aklıma getirdim. Onu kullandım. Sonra yüzeyler çok bozuktu. Macunla uğraştık. Sonra macunu bitti. Zımparası başladı. Derken derken biz bir yıldır bu işi yapıyoruz. Sorsan memnun muyum? Mükemmel derecede memnunum. İmkanı olan herkes bence bir böyle bir deneme yapmalı hayatında. Çünkü bir araba nasıl yapılır, ne kadar zordur anlamalı. Ben sivil hayatımda da otomotiv sektöründe çalışıyorum. Meslek olarak otomotiv sektöründe çalışan bir fabrikada hizmet veriyorum.
Yani kolay bir iş değil. Onu söyleyeyim size. Araba yapmak kolay bir iş değil. Birden fazla parçayı bir araya getirmek, bunu üretmek, bunu birbirine denkleştirmek. Tabii ki de parasını veriyorsak. Zaten kaliteli bir ürün beklemek zorundayız. Lakin günün sonunda her şey para da değil. Elime yapıştı. Evet. Şimdilik böyle dursun. Malzeme burada. Tam olarak şuradan aldık. Burada duracak. Biraz daha kürlenecek tabii. Bunun belki şu çaprazdan bu köşeye, sonra bu kenardan bu köşeye böyle iki tane çapraz atarım. Ölçüsü kaçmasın diye. Ama kalıp bayağı büyük arkadaşlar. Çıkacağını hiç düşünmüyordum. Hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.